Gaziantep'te hayırsever kimliğiyle bilinen Özdağlı ailesi, 100. yılında 100 Hayırsever projesi kapsamında yaptırdıkları 8 derslikli Aynur Kadir Özdağlı Anaokulu açıldı.
Gaziantep'in Kurtuluşunun 100. Yılında 100 Hayırsever projesi kapsamında protokolü imzalanan hayırsever Özdağlı ailesinin destekleriyle yaptırılan Aynur Kadir Özdağlı Anaokulu düzenlenen törenle açıldı.
Açılışa Gaziantep Valisi Davut Gül, Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Berk, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkan Vekili Osman Toprak, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Sezer Cihan, İl Milli Eğitim Müdürü Yasin Tepe, Gaziantep Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tuncay Yıldırım, hayırsever Özdağlı ailesi, öğretmenler ve öğrenciler katıldı. Açılışta konuşan İl Milli Eğitim Müdürü Yasin Tepe, okulun şehrimize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum diyerek şunları ifade etti.
2 yıl önce Gaziantep'in Kurtuluşunun 100. yılı dolayısıyla Gaziantep'te 100 hayırsever aramıştınız. Bunu ilan etmiştiniz. Bu çağrıya Gaziantep'in iş insanları, sanayicileri olumlu cevap verdi ve bugün o olumlu cevap veren ailemiz Özdağlı ailesinin okulunu açacağız inşallah. Okulumuz 8 derslikli bir anaokulu. Yeni mahallemiz Yamaçtepe'de inşa edildi ve şu anda 34 öğrencisi var. Özgür Bey'le hayırsever anne babamızın oğulları Özgür Bey'le konuşurken bu çağrınızın yankılarını ifade etmek aslında çok önemli bir şey söyledi. Dedi ki ben Sayın Valimizin Cumhuriyet'in 100. yılında bir okul daha bağışlamak istiyorum 24 derslikte. Ben bunun için de kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Açılış töreninde konuşan Vali Davut Gül şunları ifade etti.
Gaziantep nasipli bir şehir. Hayır yapmak için nasip olması lazım. İki şekilde nasip olması lazım. Hem ekonomik anlamda bir gücünüzün olması gerekiyor, hem de onun ötesinde de Allah o parayı size hayırlı işlerde harcamayı nasip etmesi lazım. Biz Gaziantep'in kurtuluşunun 100. yılında 100 hayırsever ararken Allah nasip etti. Belediyelerimiz, milletvekillerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız, hayırseverlerimiz, özetle Gaziantep'in tamamının destekleriyle 132 tane hayırseverimizle protokol imzaladık. Allah sayılarınızı arttırsın. Allah hayırlı, bereketli kazançlar nasip etsin.
Gazi şehrimizde birçok okul yapan, cami yapan, Kur'an kursu yapan bütün hayırseverlerimizin hayırlarını kabul eyle ya Rabbi.
Ya Allah, Bismillah.
Hayırsever Özdağlı ailesinden baba Kadir Özdağlı çok mutlu ve gururlu olduklarına dikkat çekerek şu ifadelerde bulundu.
Bu okulu yaptırana, vesile olana çok teşekkür ederim. Burada yetişecek çocuklarımız için vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Arkası geleni meksini istiyorum. Çok mutluyum, çok gururluyum. Çocuklarımla çok gurur duyuyorum. Vatanımıza, milletimize hayırlı olsun.
Hayalinin gerçekleşmesinden dolayı çok mutlu olduğunu dile getiren anne Aynur Özdağlı ise şu ifadelerde bulundu.
Çok mutluyum, heyecanlıyım, gururluyum. Çocuklarımla çok mutluyum, gurur duyuyorum. Çok güzel bir şey oldu. Daha güzel nesiller yetiştirmek için daha güzel okullar yapılmasını istiyorum. Çok sevdiğim, hep hayalimdi bu benim. Ve çok şükür o da gerçekleşti. Allah çocuklarıma da kendileri gibi evlatlar nasip etsin.
Böyle bir projede olmanın haklı gururunu yaşadıklarını belirten Özgür Özdağlı şu ifadelerde bulundu.
Bugün çok mutlu, keyifli, gurur verici bizler için bir durum. Annemize, babamıza en azından bu güzel okulu kendi gücümüzle, imkanımızla yapıp vatana, millete hayırlı evlatlar yetiştirecek küçük de olsa bir katkımız oldu. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Allah herkesi bu tür işlerle, bu tür hayırlarla vesile etsin. Her anne babaya, her evlada böyle güzelliklerin nasip olmasını diliyorum.
Peki Özgür Bey, açılışta bir okulun daha sözünü verdiniz. Onunla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yani inşallah Sayın Valimizle, yetkililerle görüşeceğiz. Gücümüz ölçüsünden, elimizden ne gelirse, yani bir arkası Allah daha da ilerler, daha da büyüklerini nasip etsin. Böyle şehrimize, vatanımıza, milletimize hizmet etmeye devam edeceğiz.